Ulan! Fesimiz kaş üstünde, püskülü saçak. Ceketim omzumda, belimde kuşak. Bir yanımda tabancam, bir yanımda bıçak. Yeeey ulan! Var mı lan bana yan bakan?
Ustura Kemal.
Allah vermiş belanı bir de benden bulacaksın. Boş konuşma lan, siktiri boktan flowlarınla. Seni sikine takmaz ki kara kaplan. Aslanım yıldıramazsın beni forumlarda karalamakla. Sen sokaklarda psikopat isen bense dağda militan. Surlarımı lastik topla delemezsin beni, bunlarla yenemezsin. Altı bezle MC'cikler sizi gidi gidi bebeleri hiç göremedim. Sevemedim tarzını, kendi kanımla yaz fermanını. Cellatın olur da keserim kafanı, tez gösterirler sana atanı. Gel hele gör babanı ne hallerde, kaç kardeşin olacak pusulerde. Canıma tak etti, boş boş konuşmasın birileri de. Biz biliriz kim eski kim yeni, kendini kral zanneden tipleri. Dar ağacında gerdik size ipleri tekme.
Yağlayın, acıyor. Aa, yağlayın, yağlayın, acıyor.
Tek tek sandalyeyi. Katlar mısın ki kara kaplan? Evet katlarım, iyi niyetimi astım. Felsefemde fırtınalar estirip arkadan konuşanlara kastım. Gangster gibi takılırsın, haber moruk deyip dalma mekana. Geygisler yapıp da göndeririz seni Taksim'de tarla başına. Bizdeki dize size kanlı hançer, yer altında bitmez ihtilaller. Eski okul ve de yeni nesiller, bayrak bizde dik dik görsünler. Bizdeki dize size kanlı
Yağlayın, acıyor. Aa, yağlayın, yağlayın, acıyor.
hançer, yer altında bitmez ihtilaller. Eski okul ve de yeni nesiller, bayrak bizde dik dik görsünler. Kanla bastım mührümü sen dipte, biz zirvedeyiz gördün mü? Dostu dosta düşman ettirip ortamları kancık gibi böldük mü? Bilen bilir bizi, Bakırköy bizim, depremler yaratan stildeyim. İstanbul'umda terör estirenlerin alayını toptan bir sikeyim. Underground'da rapi böyle yaparlar, götü kalkanın göte yarrak tıkarlar. Adabına uygun sokarım lafı anca öküz gibi bön bön bakarlar. Coştururum coşkun selleriyle, tereyağı gibi kayarım hayır etme. Koştururuz beygir gibi siz de dalaşmayın bir daha kardeşime. Benle mi bak bağladın bu yolda, icraatlerini göremedik hala. Nerede albümün yaptıklarının etrafındakiler zaten kolpa. Kucaktan kucağa hoplarsın, sana bir sokarsam acile kalkarsın. Takip et bizi, zirveler bizim, görmek için teleskop.
Yağlayın, acıyor.
Albümün yaptıklarının etrafındakiler zaten kolpa. Kucaktan kucağa hoplarsın, sana bir sokarsam acile kalkarsın. Takip et bizi, zirveler bizim, görmek için teleskopla bakarsın. Bizdeki dize size kanlı hançer, yer altında bitmez ihtilaller. Eski okul ve de yeni nesiller, bayrak bizde.
Yağlayın, acıyor. Yağlayın, yağlayın, acıyor.
Dik dik görsünler. Bizdeki dize size kanlı hançer, yer altında bitmez ihtilaller. Eski okul ve de yeni nesiller, bayrak bizde, dik dik görsünler. Bizdeki dize size kanlı hançer, yer altında bitmez ihtilaller. Eski okul ve de yeni nesiller, bayrak bizde, dik dik görsünler. Bizdeki dize size kanlı hançer, yer altında bitmez ihtilaller. Eski okul ve de yeni nesiller, bayrak bizde, dik dik görsünler.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre, sardım.
Ver. Dur, ne yapıyorsun Cemil? Dursana, başım sıkıştı. Boğulacağım. Cemil, bırak şakayı. Şu camı aç ne olur. Ah, boğulacağım. Cemil, ne olursun. Cemil! Çıkar beni şuradan. Cemil, Cemil bir şey...
Yağlayın, acıyor. Yağlayın, yağlayın, acıyor.
Yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek. Yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap. Kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler. Elit foşik turistler, sokaklar ve polis.
Yağlayın, acıyor. Yağlayın, yağlayın, acıyor.
Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canim. Bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch. Bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch. Bizim tayfa.
Yağlayın, acıyor.
Yağlayın, yağlayın, acıyor.
Şimdi ben bunlardan değilim abi. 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 Şimdi ben bunlardan değilim.